Kahramanmaraş merkezli yıkıcı depremde dükkanları yıkılan veya hasar gören esnaflar yeni dükkanlarına kavuştu. Kahramanmaraş'ta meydana gelen 100 yılın felaketi olarak adlandırılan 7.7 ve 7.6 şiddetindeki depremde dükkanları yıkılan veya hasar gören esnaflar Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ve Gaziantep Valiliği İşbirliği'nde yaptırılan Nurdağı'nda 133 ve İslahiye'de 88 dükkanla ekonomik hayatlarına geri dönüşün ilk adımlarını atıyor.
1964 yılından bu yana baba mesleğini sürdürüyorum. İslahiye'de çeyiz mağazası olarak. Ama 6 Şubat'taki felakette 3 mağazamızın 1100 metrekare olan bir yerin 100 metreye sığdırmaya çalışıyoruz. Allah devletimize zeval vermesin. Bize bu gibi 100 metrekare bir yeri tahsis ettiler. İnşallah bu felaketi hep birlikte geçireceğimize inanıyorum.
İş yerlerimiz hazır, müşterisini bekliyor. 68 tane esnafımız olacak, üst tarafta da 20 kişi olacak.
Bu iş yerleri esnaf arkadaşlarımıza birer birer teslim edildi. Sorunlarımızın hepsi hemen hemen giderildi. Elektriklerimiz de geldi. Çevre düzenlememiz de bitti. Arkadaşlar iş yerlerine taşınıyorlar. Büyük bir ihtimalle önümüzdeki hafta tam anlamıyla iş yerlerimiz faal duruma geçecek. Artık İslahiye'deki insanları müşteri olarak dükkanlarımıza bekliyoruz.
Dükkanlarımızı aldık. Bugün yerleşiyor işte. Halkımıza bir yandan da şey yapmaya başladık. Hemen tadilata başladık. Yardımcı oluyor elimizden geldiğince. Evet, evet çok var. Hep beni sürekli aradılar. Ne zaman dükkanı açıyorsun, ne zaman gelelim falan diye. Hatta bugün sabah benden önce gelmiş dükkanın önünde beklemişler de müşteriler.